<clears throat> Evet sevgili Mount and Blade severler ve Beddom Fan Club Boys Girls Brothers Sisters Mothers. Şimdi bu savaşı tüm Türkiye'nin beklediğini biliyorum. Bu savaşı tüm Türkiye adına vereceğim. Başaracağımıza inanıyorum. Yapabiliriz. Adamlar bizden korkmuyor gibi ama bence beceririz. Köylüler de yanımızda. Hazırsak başlıyorum. Mapushanelere güneş doğmuyor. Korkmadık, korkmayacağız. Saldırın aslanlarım. Süvariyiz lan biz. Artık yenilmekten savaşlarda bir şey oluştu. Ölmekten falan. Anksiyetemiz bozuldu kardeşim. Ama ilk kılıcı sapladı baba. Baba ilk kılıcı sapladı. Lan sen kimin askerlerine attan dalıyorsun? İndirin lan şunu yani. Ağzına sıçın. Geri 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 geri. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Abi bu savaşı kazanıyor gibisin diyen var. İşte bu be, işte bu. Köylü halkını kurtardık arkadaşlar. Tutsamsın gel. Tutsaklar. Gelin. 37 tamam, kıvamında yapmış. Ayarlamış zaten oyun onu. Gel. Tertemiz abi. Şimdi bana buradan asker verin. Sen asker ver bana buradan.
Buradan da asker ver. Ver dayı. Tamam. Şu an yani fena değiliz gibi geldi bana. Hatunumuz nerede? Nutyuk'ta. Gidelim hemen. Geliyorum. Abagayi. Dur. Tamam. Yani sen Odok'tasındır diye düşün. Yanlış. Yanlış oldu. 40K para var. Kötü. Al hadi bir tane miğfer ver. Çöp. Kuzu şeyde ya o. İmparatorluklarda. İçeride biri var mı? İçeride biri olsa şurada geziyordu gerçi. Ya neredesin ya? Altangan. Burası değil mi? Altangan burası değilmiş. Neresi abi Al? What? Geliyorum. <laughs> Bak yoluna koçum ya. Yani yengene gitmesem sana bir ayar çekerdim de. Dur. Abagayicim. Ben de öyle. Wow. Düşmanların kılıcımdan korkmuyor olabilirler ama kurnaz. Hayır canım, ne kurnazlığı. Kılıcımdan korkar oğlum düşmanım. Öyle şey mi olur? Öyle şey söyler mi lan kadın? Bu dünyada yüksek yani. Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Ya bebeğim bende de BMW var. Umarım sadakatim görünce beni kabul. Hayır. Hayır. Ya. Tulak'ın onayını ver. Ya. Tamam. Tulak. Neredesin? Taoslan'ın yakınlarındasın. Tulak belki bu ordunun içindedir. Bakarız. Tulak var mı burada? Yok. Reis orada olur mu canım? Tamam. Ben işaretledim orayı. What? Tulak. Tulak. Tulakçım. Neredesin? Bu kimin ordusu? Tulak'ın ordusuymuş. Pardon canım. Pardon bebeğim.
Evet, Abagai'yi alıyoruz arkadaşlar. Kaç para? Oğlum para değil lan bunlar. Lan al oğlum 8000 al, sadakam olsun lan. Evlendim. Evlendim. Ya işte bu. O zaman tek bir gerçek var. O da bu. Karımı yalnız bırakmam. Ben karımı ya beraber hiç fark etmez. Ben istediğimi aldım. Ordudayım. Güney İmparatorluğu'yla barış yaptık. Tamam, canı sağ olsun. Ne yapalım yani? Ne yapacak? Ne işim var? Biz ne hala bu orduda dolaşıyoruz? Ah, diz kapağı. Şimdi paralı asker olmayıp da bunların buyruğuna mı girsek acaba diye düşünüyorum. Yo, paralı asker olmaya devam da edebiliriz. Yani buraya girip de işte bunların bilmem neleriyle uğraşıp falan filan hiç gerek yok. Biz sanırım bir yere savaş açacağız gibi geldi bana. Tamam, adamları topluyoruz işte. Yani anın büyüsüyle girdik buraya hocam ama yani işte bir şey göremiyoruz. Bir hareket. Biz hareket severiz. Ya böyle asker mi toplayacağız biz sizle ya? Kim ayaklandı? Ne oluyor? What? Oğlum çekilin nasıl satayım. Şurada bir olay mı var? Bunlar kim lan? Ana. Yeni ülke kuruluyor. Al git. Vay be, yeni ülke kurdunuz ha. Kardeşim benim, hayırlı uğurlu olsun. Allah devamını getirsin inşallah. Bu işler yani bu dönem, bu devirde çok zor. Ey maşallah, ey maşallah koçum benim. Ay ay ay, yeni ülke ha. Yani canım benim, bebeğim, evlendim ben. <laughs> Oradan kız aldım. Mecbur, mecbur savaşacağız. Gel.
Yılanın başını küçükken ezeceksin. Şu suyu geç çabuk. Su kasa başı durmuyor ya. Baksana şuna ya. Adamın hamam böceği gibi öldürürler oğlum. Yapmayın böyle şeyler. Mapushanele. Tamam. Gidiyoruz. Yani. Ha, bu hareketi ben yaparım. Böyle başkası öyle krallık açayım, bilmem ne yapayım, zıplayayım, zıplayayım. Böyle şeyler yok koçum. Kendinize gelin. Ordunun başını ezerler. Öyle 30 kişilik ordularla falan yani. Lan kim? Oy. Ay ay ay. Ben bunu izlerim abi. Ben bunu izlerim. Gel. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Böyle ülke kurulmaz. Arkadaşlar böyle ülke kurulmaz. Vallahi ama renkleriniz güzelmiş. Renklerinizi vallahi beğendim. Yalan yok. Al o zaman şunu ağzına. Sen de al şunu. Tık. Tık. Ah ah ah. Ne oldu? Ne oldu? Cebindeki şeye mi geldi? Cepteki saate mi geldi mızrak? Niye ölmüyorsun? He? Niye ölmüyorsun? Yani genç yatırımcılar iyidir ama maalesef yani şu dönemde şu yamyamların olduğu dünyada bir ülke yaratmak çok zor arkadaşlar. Yapmayın. Sağlam bir dayanağınız olsun. Bakalım şehrinizde kimler var kimler yok. Öyle yağmacı yani çapulcu çupulcu kovalamakla olur mu böyle şeyler ya? Üzüldüm vallahi. Hadi gitti hadi. Hadi. Bak dalgana. Gel. 26 yaşındasın daha. 26. Ah seni git. Hadi git. Şapşal seni. Zaten geliyor büyük gemi balık. Ben öyle önden sizi tokatlamaya geldim yani zevkine. Kaç kişi var burada? Ospak. Benim de yok da yani ne yapalım şimdi? Ne yapmamızı istersin?
Charge!
Ben hemen geliyorum. Kaloriferleri açıp.
Gel. Canım miyavlarsın. Şapşal ya. Hayvan kendini üstüne kapanmış banyo kapısı. İçeride. Evet. Maalesef bunları da tokatladık yani. Tutsak yerimiz var mı? 3 tane var arkadaşlar. Alamıyorum ya. 2 tane şuradan alayım. Bir tane de şuradan alayım. Gönder babacım. Öldü mü lan o savaşta? Kötü olmuş. Ne oldu? Tamam tamam, bir şey yok, tamam. Korkma. Gel. Hı, gel babacım gel. Yat. Hı. Ah, yat şöyle. Şimdi biz evlendik değil mi? Bakayım şöyle bir. Ay. Ay, aile. Aile. Ya. İşte hatun budur. Savaşçı. Bizim manita görüp bizim videoları ayar vermesin de sonra. Aman diyeyim yani. Aşkım bunlar hep oyun biliyorsun, you know. Ben de sonuçta şey değilim, menor değilim. Sen de çıkacaksın mı videoya? Sen de çıkacaksın mı? Agdil. Toparlan oğlum, toparlan. Toparla askerleri. Yani çok tüy döküyorum be. Sen çok tüy döküyorsun. Şu savaşı da halledelim. Bak. Bu arada klanımızın şeyi ne? Wow, güzel. Bir sonraki bölüm 2 oluruz gibi geldi bana. Vekil ne diyor? Köy ocağı büyüme oranını %20 arttırır. Proje hızlandırma %20 daha etkilidir.
Köy ocağı büyüme oranı. Köy ocağı. Köy ocağı büyük ne olacak? Proje hızlandırma büyüm daha etkilidir abi. Bu arada şey oldu mu hiç? Tamam, onlarda bir sıkıntı yok. Biz bunlara hiç vermedik. Bunlar otomatik olsun ya. Bunlarla beni uğraştırmayın, gözünüzü seveyim. Hı, kendiniz hallediyorsunuz değil mi o işleri? Yani koçum. Öyle yapın ya. Aa, bu arada buna değil de şu lavuğa, bak bu lavuğa bundan, bu savaşçı lavuk çünkü. Değil mi? Tabii. Bundan. Çöl atı bir tane. Sen seversin çöl atı belli. Ee, yani o biraz kötü oldu, kusura bakma ya. Vallahi eldiven de yok sende. Vallahi deri vereyim şimdilik reis. Hani bizim de durumlar belli biliyorsun. Kılıç vereyim, güzel kılıcımız vardır. Yok mu? Ha, demir tek kılıç vereyim sana. Zıpkın vereyim reis. Kalkan veren bir tane kalkan al. Aa, bak bunu al. Bu daha iyi. Başka ne vereyim abi? Zeytin vereyim. Eve götürürsün, çocuklar yer içer. Yani bir de mızrak veririm, hani at da verdik. Atın üstünde bir de zınk zınk saplarsın diyeceğim de mızrak yok gibi ya. Al bunu vereyim, bu ciritler daha iyi. Mızrağı ayarlayacağız sana, sözüm olsun. Burada bir savaş söz konusu sanırım arkadaşlar. Kaç kişilik buradaki savunalı? 332. Gir dayı. Gir, gir. Takıl. Valla ben burada içeri girmeyeceğim. Orduyu göndereceğim. <clears throat> Ya dayı saldır işte, balista malista uğraştırma bizi ya. Adam da kuruyor. Bok gibi savaş. Artı 3. 15 gün. Vallahi ben 10 güne giderim abi buradan, söyleyeyim. Ya olmayacak hani.
Ya duvarı mı kırmaya çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben anlamadım ki. O onu kırıyor, onu kırıyor. Asker gönderdi. Bitti. Askerleri yolla. Tamam, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Telefon çalıyor. Onun görüşmesini yapmam gerekiyor. Bir sonraki bölüm bu ganimetleri inceleriz. Artık yani sonraki bölümde sezonun son bölümü olur. Biraz uzun olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kediyi sevdiğim için şu hareketi yapamıyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. What? Bu ne? Ölü piksel mi bu? No. Tamam.